Merhaba, kanalıma ve mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane bir ekmek yapacağız ama gerçekten şahane bir ekmek. Biz yemelere doyamıyoruz. İnşallah siz de yer, yemelere doyamazsınız. Ama inşallah kilo da almazsınız. Şimdi biz bu tarifi bu arada belirtmeden geçemeyeceğim. Sevgili komşum Tuğba bana Feyzanur Veziroğlu'nun sayfasından göndermişti, Instagram sayfasından. Zeytinli kekikli baget ekmek diye. Biz oradan yola çıktık. Şimdi kendimize göre değiştirdik içeriğini, ufak tefek nüanslarını kendimize göre yaptık. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi malzemeler. Önce katı malzemeleri bir araya getirip karıştıralım. Bunu yoğurma kabımıza alalım. Ekmeğinizi soğuk havada yapıyorsanız özellikle bilmenizi istediğim bir şey, ılık kullandığımız suyu biraz daha ısısını arttırmanız. Aynı şekilde bir parmak kala üzerine kaynar su koyuyorum. Ki çok daha çabuk mayalansın. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Böyle çok yoğurmayacağız. Bu ekmeğin en güzel tarafı o. Şimdi 2 yemek kaşığı zeytinyağı diyor ama ben biraz daha zeytinyağı kullanıyorum. Vallahi ben 4 yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyorum. Biraz yağlı olmasını seviyorum ekmeğin. Şimdi diyeceksiniz ki ya hamur bu kadar böyle vıcık vıcık olur mu? Vallahi olur. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Mayalanmaya bırakıyoruz. 1 saat dinlendirdiğimiz hamurumuzu açıyoruz. Gayet mayalanmış. Un serpmiş olduğumuz tezgahımıza almış olduğumuz hamurumuza biraz un serpiyoruz. Şimdi bu hamuru ister ikiye bölüp iki ayrı baget yapabilirsiniz ya da küçük ekmekler de tercih edebilirsiniz. Cıvık bir hamur olduğu için üzerine un serpip toparlayabilirsiniz. Ben bu hamurları bu şekilde toparlayıp rulo şeklinde ekmekler yapacağım. Şekil verme konusunda ne kadar yetenekli olduğumu görüyorsunuz. Bu kadar şekilsiz ama bir o kadar sevimli ekmeklerimi şimdi 20 dakika tepsi mayasına bırakıyorum. Fırınımı da 180 dereceye açıyorum. 20 dakikanın sonunda ekmeklerimiz gayet kabarmış. Çok güzel görünüyor.
Şöyle fırınımızın tabanına su dolu bir kap koyalım. Şöyle tepsimizi yerleştirelim. Şimdi fırınımızı 220 dereceye ayarlayalım. Fırından taze çıkan ekmeklerimiz. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi nemli bir bezle üzerini kapatıp bir 10 dakika dinlendirelim. Az önce çıtırtısını duydunuz. Şimdi iç dokusuna bakalım. Ya gerçekten. Umarım görüyorsunuzdur. Enfes. Şimdi ben bundan bir parça alıyorum. Tabii ki zeytinyağına da batırıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Mutlu günler diliyorum.